Konuğumuz DEM Parti Sözcüsü Ayşegül Doğan. Sayın Doğan merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkürler, iyi yayınlar.
Ee, doğrusu gelişmeler çok çok hızlı ilerliyor. Dünden bu yana özellikle grup toplantısından sonra bugün daha hareketli bir güne tanıklık ettik. Ee, başvuruldu mu başvurulacak mı derken bugün başvuruldu ve hemen açıklandı. Ardından yedi kişi İmralı'ya gidiyor. Bu kadar hızlı ilerlemesini siyasetçilerin ve hukukçuların birlikte İmralı'ya gitmesini önce nasıl değerlendirmek gerekir? Ee, bu nasıl sağlandı? Hangi gelişmeler buna yol açtı?
Aslında biliyorsunuz bu karşı karşıya kaldığımız tablo bir sürpriz olarak da değerlendirilmemeli. Neden öyle diyorum? Çünkü biz e, Sayın Öcalan'ın üzerinde sürdürülen yıllardır ısrarla kaldırılmayan ve hala daha e, yedi kişilik bir heyet yarın sabah yola çıkacak, gidecek. Ancak süren bir tecrit hali var biliyorsunuz. Dolayısıyla biz bu tecridi delmek, ortadan kaldırmak, İmralı'daki tecrit sistemini nin artık nelere yol açtığını anlatmak için epey zamandır çeşitli açıklamalar, etkinlikler, eylemler yapıyorduk. Bunlardan biri mesela grupça yaptığımız başvuruydu bundan bir yıl önce. Sonra bir Ekim ve akabindeki gelişmeler sonrası, yani Bahçeli'nin yaptığı çağrının akabinde eş genel başkanlarımız zaten İmralı Adası'na gitmek üzere henüz hiçbir temas olmamışken başvurmuşlardı. Dolayısıyla bu başvurulara olumlu olumsuz bir geri dönüş olmamıştı. Yine Asrın Hukuk Bürosu avukatlarından birinin heyette yer alması medya tarafından ilgi çekici, dikkat çekici bulunmuş, haklı bir noktaya dikkat çekiyor aslında medyada. Niye? Çünkü Asrın Hukuk Bürosu'nun da bugüne kadar avukatlar olarak yaptıkları başvurular hep reddedildi ve bu reddedişler de hala biliyorsunuz sürüyor. Bu açıdan baktığımızda bu heyetin e, bu düzeyde bir araya gelmiş olması epey bir zamanın çabası ve gayreti neticesinde ortaya çıktı. Onu ifade etmek gerekir en başta. Ee, yine e, beklentimiz e, zaten e, bu görüşmenin daha geniş bir heyetle yapılabilmesi yönündeydi. Bunun da karşılık bulmuş olması memnuniyet verici bir gelişme. Kamuoyundaki beklenti de bu yöndeydi. Yine eğer bir çağrı olacaksa, mesela bugün yaptığımız açıklamada da söyledik, eş genel başkanlarımız da ifade ettiler. Daha önce toplanan Merkez Yürütme Kurulumuz ve parti meclisimin, parti meclisimizin ardından yaptığımız her açıklamada şunu söyledik. Biz alandayız Fehim Bey.
Sokakta bir partiyiz. Halkla beraber karar veriyoruz ve tüm gelişmeleri bir şekilde yalnızca il ilçe örgütlerimizde, teşkilatlarımızda, üyelerimizde, milletvekili arkadaşlarımızla, M Y K üyelerimizle ya da P M üyelerimizle sınırlı tutmuyoruz. En geniş çeperde farklı düşünen, belki bize oy vermeyen ama bir yandan yüzünü bize dönen, işte kulak kabartan, dikkatini bize yönelten insanlara da ulaşmaya çalışıyoruz. Ve burada herhangi bir ayrım gözetmeden yapmaya çalışıyoruz bunu. Yani bir şehre gittiğimizde ağırlıklı olarak Kürt mahallelerine gitmiyoruz ya da ağırlıklı olarak yok sayılan insanların yaşadıkları yerlere gitmiyoruz. Çeşitli kesimlere, farklı toplumsal katmanlara ulaşmaya çalışmamızın bir nedeni de şu: bu gelişmelerle ilgili ne düşünüyorlar? Bu tartışmalara dair nasıl önerileri var? Nasıl bir şey görmek istiyorlar? Ve buradan gördük ki mesela biz toplumsal barış ve özgürlük buluşmalarından süzülen temel şeylerden biri şuydu: Sayın Öcalan'ın sesi duyulmak isteniyor. Yüzü görülmek isteniyor. Sözü doğrudan kendisinden gelsin isteniyor. Şimdi biz bu toplumsal talebi iletmekle mükellefiz. Siyaset dediğiniz şey bu sorumluluğu taşımanın ta kendisidir. İşte bu sorumluluk gereği de mesela bizim beklentimiz, e, beklenen bir tarihsel dönemle ilgili bir açıklama. Çok önemli bir açıklama bekleniyor Sayın Öcalan'dan. Yani bunu tek bir konuya fokuslamamak, tek bir konuya odaklamamak gerekiyor.
Ben araya girmek istiyorum müsaade ederseniz.
Buyurun.
Yani çok önemli bir açıklama. Siz de dikkat çektiniz. Birincisi, belki kısaca yanıtlarsanız sevinirim. Ee, heyetin sayısının arttırılması, hukukçuların da dahil edilmesi aynı zamanda iktidarın bir tutum değişikliğine gideceğinin göstergesi olarak açıklanabilir mi? İkincisi, bugün siz de dikkat çektiniz. Yani çok somut bir biçimde dediniz ki artık konuşulması gereken tarihsel açıklamanın kendisidir. Ki bir aksilik olmasa bu açıklamada e, Cuma günü yirmi sekiz Şubat'ta e, yapılması bekleniyor. E, her ne biçimde olursa olsun sonuçta o açıklama önemli. O açıklamanın kendisini de nasıl tartışacağımıza, nasıl konuşacağımıza, nasıl karşılayacağımıza değinmeniz mümkün mü?
Önce şu bilgiyi düzeltelim. Henüz açıklamanın hangi tarihte yapılacağını bilmiyoruz. Çünkü bu açıklamanın hangi tarihte yapılacağı, nasıl yapılacağı, yazılı mı ya da görüntülü mü olacağı ancak heyetimiz İmralı Adası'nda Sayın Öcalan'la görüştükten sonra belli olacak.
Hayır, ben kamuoyunun beklentileri paralelinde diyorum.
Yani hem açıklamanın mahiyeti, evet, kamuoyu oldu bu soruyu bu şekilde sormanız.
Yani konuşulan o beklenti o.
E, Çünkü kamuoyu bu açıklama yirmi sekiz Şubat'ta gelir mi diye soruyor. Aynı zamanda tabii ki gazeteciler de soruyor. Ama e, biz buna dair şu anda bir şey söyleyemeyiz. Çünkü henüz Sayın Öcalan'la temas kurulmadı. Daha önceki görüşmede, yani yapılan ikinci görüşmede Sayın Öcalan çalışmalarını sürdürdüğünü heyet aracılığıyla kamuoyuna iletmişti zaten. E, bunu heyetimiz açıklamıştı. E, birinci görüşme sonrası da yapılan bir açıklama vardı.
yirmi sekiz Şubat'ta yapılacak olan kapsamlı bir açıklama olacak. Bugün basın toplantısında da ifade ettiğim gibi bunun kapsamı, içeriği e, ve yöntemi yarın yapılacak görüşmede belirlenecek. Dolayısıyla Sayın Öcalan'dan bir açıklama yirmi sekizinde mi gelir, daha sonra mı gelir? Bunu şu anda net olarak ifade etmemiz mümkün değil. Ama beklentimiz şu: bu sürecin aylardır söylediğimiz gibi uzamaması, ertelenmemesi, ötelenmemesi, bugün de tekrar ettiğimiz gibi bazı şeyleri bilerek tekrar ediyoruz. İktidarın tutum değişikliği olabilir mi? Böyle yorumlanabilir mi bu dediniz. Şimdi tüm bunları Fehim Bey e, açıklama geldikten sonra göreceğiz. Bazı şeyler e, için yorum e, yapmak ve değerlendirmede bulunmak için erken. Sonuçta henüz bizim Merkez Yürütme Kurulumuz toplanmadı bu gelişmeler sonrası. Birkaç gün içerisinde Merkez Yürütme Kurulumuz da toplanacak ve tüm bu yeni gelişmeleri değerlendirip üzerine bir söz söyleyecek elbette. Ama henüz olması gerekenin minimumu yapılıyorken bunu bir tutum değişikliği, politika değişikliği, pozisyon değişikliği olarak yorumlamak için erken olsa dahi heyetin genişlemiş olması, eş genel başkanlarımızın heyette yer alıyor olması, bir milletvekili arkadaşımızın ki kendisi de hukukçu ve daha önce Asrın Hukuk Bürosu'ndaydı, Sayın Öcalan'la da görüşmüş isimlerden biri ve yine Asrın Hukuk Bürosu'ndan bir avukatın yer alıyor olması bu heyette tabii ki DEM Parti açısından memnuniyet verici bir gelişme olarak kabul edilir ve böyle değerlendirilir ve bunun bu şekilde de sürdürülmesini isteriz elbette. Çok ciddi bir meseleden bahsediyoruz. Ciddiyetle ve tutarlılıkla yaklaşılması gereken bir mesele bu.
Peki şöyle bir şey de e, önemli. Doğrusu e, aylardır tartışılıyor, konuşuluyor. Sizler de çok kez açıklamalar yaptınız. Heyet gidip geldi, toplumun farklı kesimleriyle tartışıldı. Bir şey artık somut görünüyor. Yani Sayın Abdullah Öcalan e, büyük bir değişimin startını vermeye hazırlanıyor. Diğer taraftan Kürt hareketinden de gelen açıklamalar var. Hatta artık yeni yeni bir ad da koyuyorlar. Demokratik değişim, dönüşüm ve yeniden yapılanma süreci. İki boyutlu değerlendirebileceğimiz bir açıklama gelecek. Birincisi devletteki değişim, diğeri Kürt halkındaki, Kürt Özgürlük Hareketi'ndeki değişim ve tabii ki Türkiye'de e, demokratik siyaset alanında sizlerdeki değişimi de kapsıyor. Bu boyutlarla değerlendirdiğinizde Cuma günü olur, sonrasında olur ama en nihayetinde öyle bir açıklama geldiğinde bu değişim sürecine ilişkin neler denilebilir? Özellikle devlet açısından kaygılar var. Bu konuyla ilgili çokça kamuoyunda kaygılar paylaşılıyor. Devletin bu değişim sürecine nasıl yaklaşacağını öngörmek mümkün.
Şimdi tabii çok sayıda parametre var dediğiniz gibi. Bir kere Sayın Öcalan e, bu açıklamayla ilgili son derece kararlı. Bu kararlılık bize DEM Parti İmralı Heyeti aracılığıyla iletildi ki bu da kamuoyuyla paylaştığımız bir şey. Belli ki bu kararlılığı kendi e, örgütüne yazdığı, e, gönderdiği mesajda da iletmiş. Çünkü örgüt yöneticilerinin yaptığı açıklamalara da baktığımızda bu kararlılığı ifade eden bir tutum görüyoruz. Hem Sayın Öcalan'ın kararlılığını hem kendilerinin Sayın Öcalan'ın bu konuda alacağı inisiyatifle ilgili ortaya koydukları kararlılığı görüyoruz. Hal böyleyken şunu hatırlatmak gerekiyor. Sayın Öcalan'ın demokratik değişim ve dönüşüm teklifi, yani e, Türkiye'de işleyen bu darbe mekaniğinin önüne geçebilecek olan radikal demokrasi önerisi ve paradigması bugüne dayanan bir öneri değil aslında. Yıllardır buna ilişkin çok ciddi, çok somut bir e, gayret gösteriyor ve ağır koşullarda yapıyor bunu. E, Bunun için de şöyle bir şey teklif ediyor aslında. Bir demokratik toplum inşasından bahsediyor ve kendilerinden başlayarak bu köklü değişim ve dönüşümü teklif ediyor örgütüyle birlikte Sayın Öcalan. E, bu ne demek? Bu üzeri kırk yılı aşkın bir zamandır tırnak içerisinde işte düşük yoğunluklu e, milli güvenlik e, kaygısı, beka meselesi çeşitli adlandırmalarla sürdürülen e, bir savaşın nihayete ermesi demek. Aynı zamanda bu şöyle bir kapı aralar. Bu savaşla ya da işte terör etiketiyle böyle yaftalayarak ya da işte e, her hak arayışına terörizm tanımı getirerek ya da her hak arayışının karşısına bir terörist damgası koyarak, şu anda Türkiye'de ne kadar çok terörist var değil mi? Yine tırnak içerisinde ifade ediyorum. Yani bu klasik e, güvenlikçi anlayışla baktığınızda toplumun yarısı adeta terörist yaftasıyla hayatında bir gün bir şekilde bir saatte olsa tanışmış oldu. Şimdi demek ki burada başka bir mesele var. Yani çeşitli veçeleriyle şiddetin üstü, toplumdaki ahlaki çöküntünün üstü bunlarla örtülmeye çalışıldı. Yani yeni bir toplum inşası herkesin aktör ve özne olması gereken bir inşa süreci demek. Ve e, biz Kürtler, biz DEM Partililer, Türkiye'nin devrimcileri, demokratları, sosyalistleri, adalet isteyenleri, gönlü barıştan yana olanlar, demokrasiden yana olanlar bu talebi yıllardır ifade edenleriz. O yüzden en başta sorumluluk duyması gerekenler bizleriz. Bu demokratik değişim ve dönüşümün pusulasını oluşturacak olanlar, rotasını ortaya koyacak olanlar, bu yan yana gelişi anlamlandıracak olanlar, Sayın Öcalan'ın böyle bir tarihsel anda yaptığı bu teklifi anlaşılır kılıp uygulamaya geçirecek olanlar bizleriz.
E, bu talebin sahibiysek bu talebi güçlü bir şekilde bugün sahiplenmeli ve bunun sözünü çok güçlü bir biçimde örgütlemekle mükellefiz bizler. İşte tüm bunlar devletin de değişim ve dönüşümünü hızlandırabilecek, devletin bu güvenlikçi refleksten arınıp başka bir yöntemle yeniden Türkiye'de, aslında yeniden bile demek eksik kalır. Çünkü Türkiye demokrasiden yoksun bir ülke ve bu yüz yıllık bir tarih. Bir sistem meselesi var Türkiye'de. Değişen hiçbir iktidar o yüzden sistem değişmediği için çare üretemedi. Aksine kriz yarattı bu ülkede. Her yönüyle kriz ve krizler yarattı. Olanı derinleştirdi. Çözemediği için de ne oldu? Çözüldü, eridi ve yani tarihte adı anılmayan partiler var. Şu anda mevcut iktidar da Türkiye Cumhuriyeti Devleti de çok önemli bir tarihsel anda, tarihsel bir fırsatla ve bir kapı aralığıyla karşı karşıya. Bu kapıyı hep birlikte aralayıp güçlü bir biçimde içeri girebilip burada demokratik değişim ve dönüşümden, eşitlikten, adaletten ve demokrasiden yana sorumluluk üstlenir. Cesur davranır. Provokasyonları boşa çıkartır. Çünkü olmak isteyecektir e, provokatif unsurlar. E, hiçbir barışın inşası, hiçbir demokratik toplum inşası, hiçbir ülkede bir savaşın nihayetlenip yeni bir kapının aralanması kolay olmamıştır. O yüzden yeni bir eşikteyiz. Demokratik mücadelenin yeni bir eşiğindeyiz ve biz bunun e, bugüne kadar bedel ödeyicileri, bunun için sabredenler, bunun için de e, mücadele edenler olarak en önde bu sözün ve bu demokratik yol ve yöntemle geliştirilecek olan yeni dönüşümün, yani yeni hayat teklifinin örgütleyicileri olmalıyız. Evet. Kolay olmayacak ama ben başaracağımıza, bir şekilde yol alacağımıza inanıyorum.
Dedi, dediğiniz nokta önemli, onu da sormak istiyorum. Aslında Türkiye bu konularla ilgili deneyimleri yaşadı. Bir demokratikleşmeden söz ediyorsunuz. Eğer demokratikleşme yönünde adımlar atılırsa Türkiye'nin önü açılacaktır diyorsunuz. Bununla ilgili mesela A K P geçmiş dönemlerde bir Avrupa Birliği süreci yaşadı. Yani neredeyse asil üye olmaya doğru adım adım gidiyordu. Ama iki bin on beşte birdenbire her şeyi yıktı. Şimdi toplumun en geniş kesimine seslenirken eğer bu çağrı ve akabinde atılacak adımlar devlet tarafından e, Denilen noktaya giderse bu kuşkusuz Avrupa Birliği'ne giden üyelik sürecinin de önünü açacaktır. Bunun Kürt meselesine, toplumdaki hukuksal, ekonomik, siyasal sorunlara e, yansımaları nasıl olur? Yani böylesi bir tabloyu yaşama geçirmek, e, soldan da baksanız, sağdan da baksanız en nihayetinde tüm halkların yararına olan bir durum değil mi? Bu süreç onu da sağlayabilir mi? Bunu belirtmek mümkün mü?
Kesinlikle böyle. E, İlk mesajını hatırlayalım Sayın Öcalan'ın. E, çatışmayı çatışmasızlık zeminine çekebilecek koşullardan bahsederken siyasi ve hukuki bir zeminden bahsediyor. Bunlar tesadüfen kurulan cümleler değil. Yani üç satırlık bir mesaj o gün de söylemiştik ama çok mesaj barındırıyor içinde. Sonra yaptığı açıklamalar da öyle ve her defasında bir demokrasi vurgusu yapıyor. Neticede Sayın Öcalan Türkiye'de demokratik bir cumhuriyete ihtiyaç olduğunu söylüyor. Demokratik karakterden yoksun bir kuruluş felsefesi ve ideolojisinden bahsediyoruz. Teklik üzerine kurulu bir e, devlet anlayışından bahsediyoruz. Ve bu tekçi anlayışın değişip Türkiye'nin özüne uygun bir biçimde aynı zamanda yasal teminatlara kavuşturulmasından bahsediyoruz. Elbette bu Türkiye'nin Avrupa'ya yürüyüş yolunu hızlandıracaktır ki şu anda tamamen kapanmış vaziyette. Daha ötesi, yalnızca kapanmış vaziyette değil. Bakın açıklamalar var. Mehmet Şimşek'in işi çok zor Türkiye'deki demokrasi bu haldeyken, adalet karnesi bu haldeyken diye Avrupalı raportörlerin yaptığı açıklamalar var. Hakikaten de kolay değil Türkiye'yi ekonomik krizden çıkartmak. Bir yandan eşitsizlikte, adaletsizlikte e, sürekli skorunuzu yükseltiyorsanız, rekorunuzu arttırıyorsanız, her gün yeniden kendi rekorunuzu aşarak bir tablo ortaya koyuyorsanız bu nasıl olur? Şimdi birincisi bu. İkincisi, e, yalnızca Avrupa Birliği'nin değil, Orta Doğu'da hakikaten bir ışık yaratabilir, bir aydınlık yaratabilir e, Türkiye. Bu anlamda öncü bir güç olma fırsatıyla da karşı karşıya. Yani Kürtlerle kurulacak, yeniden inşa edilecek her e, ittifak diyelim, çok bu aralar kullanıldığı için, yani güncellenecek her anlaşma, her sözleşme, her dostluk bağı, her eşitlikçi kardeşlik bağı Türkiye'de yok sayılan, ötelenen, görmezden gelinen herkesin bir şekilde eşitlik, adalet ve özgürlük temelinde yeniden bir hayata kavuşması demek. Niye böyle diyorum? Uygulanmayan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları var Türkiye'de, öyle değil mi?
Yalnızca Kürtleri mi etkiliyor bugün uygulanmayan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı? Hayır. Evet, en çok Kürtleri hedef alıyor. En çok DEM Partili siyasetçileri hedef alıyor. Evet, en çok DEM Partili seçilmişleri hedef alıyor. Çünkü en çok onlar şu anda hapishanelerde. Ama yalnızca onlarla sınırlı değil. Onlarla sınırlı olmadığını bakın, Kürt'ün seçemediği, konuşamadığı, okuyamadığı, yazamadığı, dilini öğrenemediği, kendini eşit yurttaş hissedemediği bir yerde esasında hiçbir Türkiye'li eşit, özgür ve kendini iyi hissetmiyor. Kendini mutlu hissetmiyor. Hayatı cebinden çalınıyor. Hayatı, geleceği eğitimden sağlığa kadar bir sürü alanda sırf birileri eşit haklara sahip olmasın diye diğerlerinin de mahrum kalmasına neden oluyor. O yüzden evet, bu A B'ye giden yolu da kolaylaştırır. Bu Orta Doğu'da kurulacak yeni denklemde Türkiye'nin başka bir rol ve başka bir misyon üstlenmesini e, sağlar. Bu konuda yapılması gereken tek şey şu: yeter ki demokrasi, özgürlük ve eşitlik konusunda kararlı, tutarlı ve ciddi bir tutum sergilensin ve bunun kalıcı olmasına özen gösterilsin, taktiksel yaklaşılsın.
Tam bu noktada tam bu noktada kısa yanıtlamanızı isteyeceğim. Zamanımız da daralıyor ama önemli, onun için sormak istiyorum. Sonuçta bu yol sadece iktidarın sorumluluğunda gidilmesi gereken bir yol değil. Çok net hatırlıyorum. Avrupa Birliği yerel yönetimler şartına çekince konulduğunda en çok karşı çıkan partilerden biri C H P idi e, o dönem. Ve Avrupa Birliği sürecine de e, destek de veriyordu. Şimdi böylesi bir değişim dönüşüm süreci başlayacaksa devlet açısından ve o yolda ilerlemeler kaydedilecekse, özellikle İmralı'daki çağrıdan sonra, Sayın Öcalan'ın tarihi çağrısından sonra toplumun tüm kesimleri gibi ana muhalefet başta olmak üzere herkese de sorumluluk düşmüyor mu? Bu konuda ne yapmak lazım? Yani o sorumlulukları hatırlatmak için nasıl bir politika yürütmek lazım? Ve gerçekten sorumlu davranması gerekenler bu konuda e, eksik davrandıklarında bir bütün olarak işi bozacaklarının farkında değiller mi?
Şimdi e, bakın, Cumhuriyet Halk Partisi'nden bahsediyorsunuz aslında, burada adını koyarak söyleyelim. Biz çok
Diğer muhalif partilerde de benzer yaklaşımlar var. Yani birkaç partiyi çıkarırsanız diğerleri de öyle C H P gibi düşünüyorlar.
ana muhalefet dediğimiz için bizim DEM Parti olarak ilk günden beri çağrımız şu, en çok da toplumsal ve siyasal muhalefete sesleniyoruz. Çok gerçekten önemli bir e, tarihsel kırılma anındayız ve bu anda herkesin siyasi parti çıkarlarının üzerinde düşünerek, bu şekilde pozisyon alarak cesur bir biçimde ortaya konulacak söze sahip çıkması gerekiyor.
Evet.
Demokratik siyaset kanallarının açılması için.
Ve burada hiçbir küçük hesap, oyun ya da kendi partisinin çıkarları lehine işte bunları bir fırsata dönüştürme ya da işte bir siyaset lehine yontma çabası yerine toplumsal barışı inşa etme e, dürüstlüğü ve şeffaflığı gösterilmeli.
Evet.
O yüzden ana muhalefet partisinin rolü bizim için çok önemli. Başta ana muhalefet partisi olmak üzere ve bu dönemin, önümüzdeki dönemin en büyük teminatı siyasal ve toplumsal muhalefettir Fehim Bey. Bu tartışmasız bizim açımızdan.
Peki. Çok teşekkürler Ayşegül Doğan.
Ben teşekkür ederim.
Çok önemli gelişmelerle karşı karşıya kalacağız. Hep birlikte yakından takip edeceğiz. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkürler. İyi yayınlar. Sağ olun.